Çok yorucu ve zor bir gündü. Umarım tekrarı olmaz. Evet. Umarım. Tolga. Bundan sonra birbirimizden bir şey gizlemeyelim. Habersiz bir şey yapmayalım olur mu? Asla. Bir daha olmaz. O zaman yarın sabah set erken. Ben eve gidip dinleneyim biraz. Gerçekten gidip uyuyacak mısın? Yani daha iyi bir teklif varsa ona da uyabilirim. Bizimkilerle şey. E yok e, sizinkilerle hiç öyle bir şeyden bahsetmiyorum. <laughs> ee, sizinkileri hiç almayayım şu an bir sorguyu daha kaldıramam. Bugün yeterli. Eve gidip yatayım en iyisi. Vay be. Nereden nereye? Eski Tolga Tuna olsa, Hakan bro gece daha körpe akalım mı filan <laughs> böyle miydi? <laughs> Doğru. Yani gece körpe ama yani. Ben daha eve gideceğim. Sırt üstü uzanacağım. Seni düşüneceğim. Günün en sevdiğim saatleri başlıyor. Söyleme böyle şeyler. Ben gideyim. O zaman yoksa ayrılamayacağız. Evet, sen git o zaman yoksa ayrılamayacağız. Evet. İyi geceler. İyi geceler. Görüşürüz. Görüşürüz. bastayım mı? Ha yok anne elma aldım. Ben acıkırsam söylerim bir üstümü değiştireyim tamam. Abla. Ne yapıyorsun? Düşünüyorum. Nasıl? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ha? Anlat bana. Neden? Neden anlatayım sana? E çünkü kardeşiz biz. Ya anlatırız birbirimize her şeyi. Çok doğru bir noktaya değindim bak. Sorun tam da bu çünkü. İnsan kardeşine neden bir şey saklar? Neden yalan söyler? Bunu düşünüyorum. Haberin yalan olmadığını biliyorum Asya. Hayır yalan. Yalan. Çok kadarcık güvenseydin bana ya. Gerçi sen de haklısın niye güvenesin? Sonuçta Nazlı bir kere hata yaptı değil mi? Bir daha yapar. Niye yapmasın? Seni aşağı çekmeye çalışır öyle çünkü. o. Aa. Bilmesin el olsun daha iyi değil mi? Böyle zarar veremez. Çok iyi. Hayır abla bak o haber haber doğru değil sen biliyorsun bizim aramızda olanları zaten. Biliyorum, bilmiyorum. En çok da o koyuyor zaten insanı. Yani bildiğin her şeyin yalan olması. Öyle bir durumdayım şu anda. O sevgililik oyunları, <laughs> sahte evlilik planları. ...bu arkadaş ben de sana kaç kere akıl verdim ya konuştuk mu sana inanıp. Hayır abla. Bak bizim ilişkimiz yalan falan değil. Bizim ilişkimiz gerçek. Biri hepimizle oyun oynuyor. Kanıtım var Asya. Şahidim var. Ne? Magazinci kanıtlarım var diyor. Artık kimden nasıl aldıysa. Şaka yapıyorsun. Yapmadın değil mi abla? Bana olan öfkenle gidip haberi yaymadın değil mi? Ne? Ne dedin sen Asya? Ben burada yüreğimin kırıklarını açıyorum sana. Sen beni mi suçluyorsun? Vay arkadaş ya! Ne oluyor? Selin mi kandırdı yine seni? Hı? Kanıtın varmış. Aynı dili konuşuyorsun, haberi yapanla, Selin'le aynı yerden yürüyorsun abla. Ne istedin karşılığında? Ha? Ne verdi sana Selin? Ne verdi, neye sattın beni? Yazıklar olsun, hepiniz. Doğru mu haberler? Yine mi o yapmış? Nazlı yalan mı söylemiş? <laughs> Düşmüşüm ben bir kuyuya. Bakma öyle, gel ya.